Evet, merhaba arkadaşlar. Alkollerin son videosuyla beraberiz. Bu sayfayı böyle bir çekseniz dinlemeye başlamadan önce fotoğrafını alın. Bir beş altı tane tepkimemiz var. Bunları tek tek anlatacağız. Bence burada durdur. Fotoğrafını al. Bir beş tepkime en çok sıkıntı yaşanan yerdir. Onları ben tek tek üzerinden geçeceğim. Soru çözeceğiz. Çok güzel oturmuş olacaktır. Hadi başlayalım. Alkollerin kimyasal özellikleri. Şimdi ders kitabında olmayan bir maddemizle başlayalım. Alkoller sodyum, potasyum gibi aktif metallerle hidrojen gazı açığa çıkarırlar. Tepkime sonunda alkoksit ve alkolat. İkisi de aynı şeydir veya alkolat oluşur. Şimdi burada bir tane alkolüm var. O H grubum var. Bu O H grubu aktif olan sodyum ve potasyum. Peki bunun yerine başka bir şey vermez. Müfredatta şu an sodyum veya potasyum vardır. Tepkimeye girecek. Sodyum gelecek, buradaki hidrojeni kovacak. Onun yerine gelecek. Buradan giden hidrojen gaz olarak çıkacağı için başına ne yaptım? bir bölü iki sodyum etoksit. İşin doğrusu ders kitabında çok ayrıntı yok ama bu tepkimenin böyle olduğunu bilmemizde yarar var. Birincisi bu. İkincisi alkollerin yükseltgenme tepkimeleri. Şimdi primer alkol dediğim şey şuydu. Hatırlayın. C H üçüm vardı. C H iki O H. Kaç tane hidrojenim var benim burada? iki tane. Nerede? O H'ın bağlı olduğu karbonda. İki hidrojenim olduğu için iki kademe yükseltgenebilir. Birinci kademede aldehit, ikinci kademede ise karboksilik asit oluşur. Primer alkolüm var. Bir kademe yükseltgendi aldehit oldu. İkinci kademesinde ne oldu? Karboksilik asit oluştu. Sekonder alkol dediğim şey C H üç, C H, C H üç, O H. Dikkat et, O H'ın bağlı olduğu karbonda bir hidrojenim var. Bir tane hidrojen olduğu için bir kez yükseltgenecek. Sekonder alkol bir basamak yükseltgenirse keton oluşur. Demek ki ne oluyor? Primer alkolüm var. Primer alkol bir yükseltgendi, aldehite dönüştü. Aldehit bir yükseltgendi, karboksil asite dönüştü. Yükseltgenme olduğunu göstermek için biz bunun üstüne ne yapıyoruz? Oksidasyon, yani oksijen yazıyoruz. Buraya da oksijeni yazıyorum. Karboksilik asit dediğim şey indirgendiği zaman geri tepkime indirgenme olacak. Aldehit, bu da indirgendiği zaman primer alkol oluşacaktır. İndirgenmeyi de ben buradaki hidrojenle gösteriyorum. Köşeli parantez içinde oksijen ya da hidrojen yazmışsam indirgenme, yükseltgenme. O zaman şunu söyleyebiliriz. Bak burayı iyi takip et. Aldehitler hem yükseltgenebiliyor hem indirgenebiliyor. Yükseltgendi karboksil asite dönüştü. İndirgendi primer alkole dönüştü. O zaman aldehitler hem yükseltgendir hem indirgendir. Ancak ketonlar için şunu söyleyebilirim.
Ketonum var. Keton yükseltgenemez. Yükseltgenme tepkimesi vermez diyorum. Aldehitten farkı bu. Önemlidir. Bir şeyin indirgenmesiyle bunu ben elde edemem zaten. Ancak keton elde etmek için benim sekonder alkole ihtiyacım var. Demek ki sekonder alkol yükseltgendiği zaman keton, keton indirgendiği zaman sekonder alkol elde ediyorum. Yani şurada bir yükseltgenme olacak, burada bir indirgenme olacak. O zaman ketonlar sadece indirgenebilir. O zaman ketonun kendisi indirgendiğine göre yükseltgendir. Ketonun kendisi indirgendiğine göre yanındaki maddeyi yükseltgeyecektir. Bence bu fark önemliydi. Şöyle bakalım. Sekonder bir alkolüm var. Bir kademe yükseltgendi. Keton oldu. Keton yükseltgenemez. Tersiyer alkoller yükseltgenemez. Ya burayı durdur. Hatta şöyle yapalım. Şununla beraber primer sekonder alkollerin yükseltgenmek için kullanılan yükseltgenler, yükseltgen maddeler var. K M N O dört. Şöyle yapalım bunun mantığını da. K iki C R iki O yedi. Buradaki yükseltgenme basamağı yedi olan manganım var. Artı altı olan kromum var. Kendi yükseltgenme basamakları çok büyük. Tepkimeye girdiğinde M N O iki veya M N gibi artı iki diyelim, artı dört kendileri indirgeniyor. O zaman yanındaki ne yapacaktır? Yükseltgeyecektir. Bu ikisini iyi bilmem gerekiyor. Sınavda kullanmışlar. O zaman alkoller yükseltgenirler. Primer ve sekonderler. Tersiyer alkoller yükseltgenmez. Geçtik burayı. Alkollerin yanma tepkimesi verirler. Yanma sonucu C O iki ve H iki O açığa çıkar. Ben buraya bir üç yıldız atıyorum. Çünkü alkollerin yanmalarında ya şu oksijen unutuluyor. Bak dinliyorsan beni orada dikkatli ol. Şu oksijeni unutmayacaksın. Alkolü gördüğünde şu oksijene bir yıldız at. Sınavdasın diyelim. iki mol alkolden şurayı bir halledelim. iki mol alkolden bir mol su çekildiğinde bak bir mol suyu çekiyorum. Nereden? iki mol alkolden bir mol su çekiyorum. Eter elde ediyorum. Yani senin şunu yapman lazım. Bak alkolüm var benim burada ne kadar? iki mol. bir mol su çekmişim. Ne elde etmişim? Eter. Hatta derste genelde şunu söylüyorum. Şimdi eteri yazarsam derste dinleyenler hatırlayacaktır şimdi. Biraz onların kulaklarını çınlatalım. Kaç tane? dört. Bak yüz kırkta da dört var. Çünkü aşağıda yüz yetmiş derece var. Eten yani alken elde edeceğim. Alkende bir, iki, üç, dört, beş. Yani burada tabii ki bu bir öğretme yöntemi değil. Yani böyle bir yöntem olamaz. Ama çağrışım yaparken organin kendisinde de öğreninceye kadar böyle kodlamalar iş görür. Ha, bazılarının kafası karışıyor. Yapacak bir şey yok.
O zaman temel mantığını öğrenmeliyiz. Şimdi iki mol alkolüm vardı ya benim. Şöyle yapalım. R O H. Birinci alkolüm burada. Artı diğer alkolüm de R O H. Şöyle diyorum. Şunu biraz daha düzgün yapalım. Tam net görünsün ne yaptığımız. R O H. Bunlar tepkimeye girdikleri zaman iki mol alkolüm var. Bak şurası ayrılacaktır. Bu yeşilli kısım ayrılırsa, bak iyi takip et burayı. Ayrıldığı zaman şurası bir tane R solda kaldı. Burada bir tane O var. Burada bir tane R var. R O R çıktı. E, ayrılanlardan H iki oluştu. İşte bunları bitişik yazmış olursam iki mol alkol olur. Burası olur. Asit katalizörlüğünde bir mol su çektiğimde eter elde ediyorum. Dehidratasyon veya dehidrasyon suyun açığa çıkmasıdır. Metil alkolüm var. iki mol C H üç. Buradan eğer alkollerim eşitse elde ettiğim eter de simetrik olacaktır. Hepsi simetrik olmak zorunda değil. Dördüncü önemliydi. yüz kırk derece. yüz kırk derece dört var. Eterde de dört tane harfim var. Eğer bir, bir mol monoalkolden bir mol su çekersem ama yüz yetmiş derecede bu kez ne olacaktır? Alken elde edeceğim. Yani sıcaklık benim için kriterdir. Şöyle bir şey söyleyelim. Mesela C H iki, C H iki üstteki örneği yazıyorum. Altına da şunu yazıyorum. Burada O H'ım var. Burada da H'ım var. Asit katalizörlüğünde ve yüz yetmiş derecede gerçekleştiği zaman bak şunlar birleşecektir. Suyu oluşturacaktır ve geriye ne kalacak? C H iki ile C H iki. Bu ne oldu? Eten oldu. Yani alken. Şöyle bir şey söyleyeyim. Şimdi biz bu dört ve beşe bakarken burayı iyi takip etmelisin. dört ve beşe bakarken birinde moleküller arası bir etkileşim var. Diğerinde molekül içi. Bak bu molekül içinde bir kopuş var. Buna biz eliminasyon diyoruz. Burada ise moleküller arası bir etkileşim var. Buna biz kondenzasyon diyoruz. Yani üstte yaptığım şey kondenzasyondur. Eter eldesinde kondenzasyon. Alttakinde ise ne var? Eliminasyon var. Bir şeyler kopup ayrılıyor. dört ile beş önemliydi. yüz yetmiş derece, yüz kırk derece. Buyurun devam edelim. Son tepkimem. Bunu aslında esterlerde de göreceğiz. Alkol ve karboksilik asitler. Alkoller ve karboksilik asitler ester ve su oluştururlar. Tepkimeye biz esterleşme diyoruz.
Buradaki en önemli şey karboksilik asitten O H gidiyor. Alkolden H gidiyor. Bunu çok iyi görmemiz lazım. Şurası asitten gelen kısım. Şu sol tarafa yazdığım şey. Şurası asitten gelen kısım. Şurası nereden gelen kısımdır? Alkolden gelen kısımdır. Yani asitten kim kopacak? O H. Bundan kim kopacak? H. Bazen öğrenci arkadaşlar şunu soruyorlar. Tamam güzel de asit dediğin hidrojen iyonu, baz dediğin hidroksit iyonu vermez mi? Evet verir. Asit baz tepkimesinde bunlar ne yapar zaten? Nötralleşme yapar. İyi de bu asit baz tepkimesi değil ki. Yani asit hidrojen burada çiziyorum. Asit baz tepkimesi olmadığı için elimde buradaki karboksilik asitten O H kopuyor. Tabii ki daha önceleri biz bunların mekanizmalarını çok detaylı anlatıyorduk. Şu an mekanizma diye bir şey kalmadığı için biz sadece ne olduğunu gösteriyoruz. Alkolün H'ı, asidin O H grubu suyu oluşturur. Buyurun bir örneğimiz var. Daha önceki yılların sınav sorusu bu alkollerle ilgili. Şöyle yapalım. Kapalı formülü C dört H on O olan X, Y, Z bileşikleriyle ilgili şu bilgiler verilmiştir. Buna göre X, Y, Z bileşikleriyle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Şimdi C dört H on O. Bu neye benziyor? C N H iki N artı iki O. Bu ya alkoldür, hatta doymuş alkol veya eterdir. İkisinin de genel formülü budur. Kapalı formülleri. X iki kez primer alkol. Y bir kez yükseltgenebilmeli, yükseltgenebilmektedir. Sekonder alkol. Z ise yükseltgenememektedir. O zaman Z'ye ben şöyle diyorum. Ya tersiyer alkoldür veya eterdir. Yani ne diyorum ben? Eterler yükseltgenemez. İyi dinle burayı bak. Tersiyer alkoller yükseltgenemez. E, primer alkoller iki kez, sekonderler bir kez. O zaman X dediğim şey böyle olacak. Her birinin birer mollerinden birer mol su çıkması sonucundan oluşan bileşiklerin kapalı... Ha, birer mollerinden birer mol su çekebiliyorsam bunların üçü de nedir? Alkoldür. O zaman şu eter dediğim durumdan kurtulmuş oldum. Bu olmayacak. Hangisi yanlıştır diyor. X'e bakıyorum. O H'ın bağlı olduğu karbonda iki tane hidrojenim var. Doğrudur. Y'de O H'ın bağlı olduğu karbonda şurası bir karbonum var. Yani şunu şöyle yazabilirim ben. C H üç, C H iki, C H, O H, C H üç. Biraz üzerinde durursan şurası açık hali bu yazdığımdır.
Devam edelim. Olabilir. Z dediğim şey tersiyer alkol. Bu O H'ın bağlı olduğu karbonda hiç hidrojen yok. Doğrudur. X dediğim şey O H'ın bağlı olduğu karbonda iki hidrojen var. Doğrudur. Burası bir eter olmuş. Eter olamaz dedik. Alkol olacaktı. Güzel sorudur. Hatta durdur kendimi dene bence. Buyurun sekize beraber bakalım. Şimdi organikte biz suyu şöyle gösteriyoruz. H O H. X var. Önce bu onu elde edelim. H'ı getirip buraya bağlıyorum. Hidrojen hidrojenin fazla olduğu karbona bağlanır. O H'ı da getirip buraya bağlıyorum. Peki ne oldu benim bu X dediğim bileşik? C H üç oldu. C H oldu. C H iki, C H üç. Burada ne oluştu? O H oluştu. X dediğim bu sekonder alkol. O H'ın bağlı olduğu karbonda ne var? Bak bir tane hidrojeni var. Daha sonra bu ne yapmış? Yükseltgenmiş. Ya vallahi burada bir konuşalım bak. Çok kolay ve güzel. Sağlam dinle burayı. Fonksiyonel grup dışında kalan kısımlar aynen kalacaktır yükseltgenmede. Bu yeşille boyadığım kısım aynen kalacak. Yani ne olacak? C H üç, C H iki, C H üç. Yükseltgenmede bu aynen kalacak. Yükseltgenme kısmı, e bu sekonder alkol ise neye dönüşecek? Ketona dönüşecek. O zaman şurası keton yapısına dönüşecek. Diyebilirsin tamam güzel de atom denkliği için kalanlar ne oldu? Şöyle oldu. Buradan iki tane hidrojen, yani şu hidrojenle şu hidrojen şu an gözükmüyor üründe. Bir de gelen bu oksijenle H iki O'yu oluşturuyor. Ama müfredat buna girmiyor. Ben de çok üzerinde durmuyorum. X bileşiği iki bütanoldür. Doğru. Doğruları arıyorum. Y bileşiği iki bütanondur. Doğrudur. X ve Y birbirinin yapı izomerisidir. Yanlıştır. Çünkü X'te alkol var. Burada keton var. Alkolle keton izomer değildir. bir ve iki doğru cevabımdır. Böylece sayfanın sonuna geldik. Bayağı bir bilgi var. Şu ana kadar yaptığımız en dolu dolu kısımdı diyebilirim. Buyurun bakalım. dokuzuncu sorumuzdayız. K M N O dört yükseltgen madde idi. Bilecektik bunu. Yükseltgenme tepkimesi vermez. Vermeyen kimdir? Ya tersiyer alkolümdür veya eterimdir. Şimdi burada O H'ın bağlı olduğu karbonda bir tane hidrojen var, verir. O H'ın bağlı olduğu karbonda iki hidrojenim var, verir. O H'ın bağlı olduğunda var, verir. O H'ın bağlı olduğu karbonda hidrojen yok, vermez. Cevabım bu. O H nerede? Burada. Bunun bağlı olduğu karbonda hidrojenim var, verir. Alkollerle ilgili yükseltgenme tepkimesi. Buyurun onuncu sorudayız. Hangisi yanlıştır? Şimdi şöyle bakıyorum. Buraya bir, buraya iki, buraya üç, buraya dört dedim. O H'ın yakın olduğu uçtan numara vereceksin. Sonra ne oldu bu? üç büten iki ol. İkinci karbonda hidroksit var, onu yazdım. IUPAC adı üç büten iki oldur. Doğru. Yükseltgenme tepkimesi verir. Doğru. O H'ın bağlı olduğu karbonda hidrojenim var. Peki Na metali ile H iki gazı açığa çıkarır. Doğru. Çünkü O H içeren gruplar sodyumla tepkimeye girdiğinde sodyum bu hidrojeni buradan gönderiyordu. H iki gazı şeklinde. Bromlu suyun rengini giderir. Doğru. Niye? Burada ikili bağ var. Giderir. Cis trans izomerisi vardır. İkili bağın olduğu şu karbonda hidrojen hidrojen var. Aynı gruplar olduğu için cis trans izomerisi göstermeyecektir. Buyurun, şöyle bir sorumuz var. on bir. Yukarıdaki verilen alkollerle ilgili hangileri doğrudur? Şimdi buna baktım. O H'ın bağlı olduğu karbonda bir hidrojen var. Sekonder alkol oldu bu. Bir alttakine geldim. Burası primer, burası primer. Primer alkol özelliği gösterir. Ve aynı zamanda dioldur bu. Buraya baktım. bir, iki, üç. Bu da primer alkoldür. Mono alkol. Hangileri doğru? X'in bir molünden bir mol su çekilirse propen oluşur. X'e baktım, doğrudur. Çünkü O H'la beraber şu O H gidecek. Bununla beraber komşu karbonlardan bir hidrojen gidecek. Hangisinden gittiğinin bir önemi yok. Buradan gitmiş olsa C H iki, C H, C H üç propen olur. Diğerinden gitmiş olsa C H üç, C H, C H iki, X için de doğru oldu. İkinci öncüle bakıyorum. Aynı basınçta kaynama noktası en fazla olan Z'dir diyor. Yanlıştır. O H sayısı fazla olan Y'nin kaynama noktası maksimumdur. Çünkü O H arttıkça, sayısından bahsediyorum, arttıkça kaynama noktası artacaktır. X ve Z yapı izomeridirler. X'e baktım, Z'ye baktım. Evet, izomerdirler. Yapı izomeridirler. bir ve üçtür. Özel olarak da bunlar konum izomerisi. Birincisi primer, diğeri sekonder alkol olmuş. Evet, önemli alkoller var. Böyle sözel kısımlar var. Şöyle yapalım. Bence burayı da alın. Durdurun bunu böyle. Çünkü sözel kısımları hani öncül olarak sorsa bile önemlidir. Şimdi ne diyor? Metanol. Odun alkolüdür. Alkollerin en basit üyesidir. Odunun havasız ortamda damıtılmasıyla elde edilir. Sorularda bunu soruyorlar işte bak. Odunun havasız ortamda damıtılmasıyla elde edilir. Metanol zehirlidir. Araçlarda yakıt olarak kullanılır. Günümüzde metanol karbon monoksit ve hidrojenden elde edilir. Tepkime ezberdir ama odun alkolü olduğunu bileceğim. Odunun havasız ortamda damıtılmasıyla elde edilir bileceğim. Zehirli olduğunu bileceğim. Yakıt olarak kullanılır. Bakın şunları oturacaksın, bir kağıda yazacaksın. Masanın yanına koyacaksın veya kitaplarının olduğu yere. Ara ara küçük kağıtlara da yazabilirsin. Kendine taşı. Gel git yaptığına bakarsın. Etanol dediğim şey burada yetmiş sekiz derecedir. Şekerin fermentasyonuyla formüllerden, yani elde edilenden biri budur. Glikoz dediğim şey budur.
Mayalanmayla C iki H beş O H ile C O iki katsayıları ikidir. Bunu iyi bileceğim. Birincisi bu. İkincisi yöntemi alkil halojenürlerin seyreltik sodyum potasyumla tepkimesinden. Bir yöntemi daha var. Etene su ekleyeceğim. Yani üç tane eldesi var bunun. Şöyle özetleyelim. Acele etmeyelim burada. bir. Glikoz olacak. Glikozun fermentasyonuyla elde edeceğim. iki. Eten olacak. Etene ben ne ekleyeceğim? Su ekleyeceğim. Bundan elde edeceğim. üç. C H üç, C H iki C L. Bundan sodyum hidroksit veya potasyum hidroksitin seyreltik çözeltisiyle tepkimesinden ben üç ayrı yoldan etanolü elde edebiliyorum. Bir bakalım arkamız önümüzde neler var. Evet, aynen böyleymiş. Bunlar üzerinde bir durmuş. Şimdi bakalım. Fazla gittik. Şöyle yapalım. Evet. Mesela burası alkil halojenürdür. Potasyum hidroksitle burada bir yer değiştirme tepkimesi var. Bu O H buradaki klorun yerine gelecektir. Görüyor musunuz? Kopan klor da potasyumla bağ yapacaktır. Buradaki O H buradaki klorun yerine gelecektir. Kopan klor da, hatta şöyle bir cümle var benim. Diyorum ki aktif metal iş görür bu. Ortamdaki halojeni kapar. Aktif metal, şu anki müfredatta sodyum potasyum kaldı zaten. Diğerlerini kaldırdılar. Çinko vardı, işte magnezyum vardı, tepkimeleri vardı. Yani demek ki bunlar birleşecekler bir şekilde üründe. Aklınızda olsun, iş görür. Etinin mesela bunu da vermiş. üç tane yöntem oldu. Su eklediğim zaman C iki H beş O H elde ediyorum. Etanol, tahıl, şeker kamışı, arpa gibi bitkilerin fermentasyonuyla elde edildiği için yenilenebilir enerji kaynağıdır. Önemli cümledir. Etanol aynı zamanda antiseptik madde olarak da adlandırılır. Yani buradan kolonya elde ediyoruz. Pandemi döneminde bayağı bir revaçtaydı bir aralar. Etanol benzinle karıştırılarak yakıt olarak da kullanılabilir. İyi bir organik çözücü olduğundan ilaç, parfüm, kolonya yapımında kullanılır. Şu kısmında resmini alsanız çok iş görür. Teşekkür ederim dinlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi çalışmalar.